Hayırdır abi, neyi çekiyorsun sen?
Vay Can abi, ne yapıyorsun?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Kusura bakma abi.
İyi. Şöyle fotoğraflarını çektim ama.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Eyvallah.
Sürekli çarşılardaydın. Buralarda olmazdın sen. Aleykümselam, hoş geldin. Tamam gülüm, yanaş şöyle.
Çekeyim mi kaç tane daha?
Olur. Hatta paşamla beraber çek bizi ya.
Hadi gel. Olur. Sen de geç be, seni de çekeyim. Sonra demesinler Çıralı'ya çekmedin. Şöyle.
Çok güzel çekmişsin abi. Eline koluna sağlık.
Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi çok güzel olmuş, süper olmuş.
Eyvallah abi, sağ olasın.
İşin yoksa gel çay kahve içelim.
Hadi içelim, seni kırmayayım.
Hadi gel.
Trey, everybody show me love. When you sell like Eminem, you get plenty of groupie love. Look, homie, ain't nothing changed. Bros down, cheese up. I see exhibit in the cut and I ain't roll them trees up. Watch how I move, you stick before I play.